Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok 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 pratik, evdeki malzemelerle yapabileceğiniz uygun bütçeli bir tarifle geldim. Nedir bu derseniz sadece böyle milföy tatlısı diyebilirsiniz, Nutella tatlısı diyebilirsiniz. Böyle adı olmayan ama leziz mi leziz bir tarif. Viyana'daki pastanelerde çokça satılan, herkesin deli gibi sevdiği bir hamur işi. O zaman lafı uzatmadan tarife geçelim. Malzemeler: bir adet milföy hamuru. Üzerine sürmek için yumurta sarısı. Süslemek için parçalanmış badem ve fındık. yetmiş gram Nutella. Malzemeleri saydığımıza göre tarife geçebiliriz. Ben yaparken zaten göreceksiniz, bu tarif inanılmaz kolay ve çok hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ben ama tarifi iki kişilik yapacağım. Açıklamalar kısmından daha fazla porsiyon için olan malzemeleri de yazacağım. İlk olarak milföy hamurumu ortadan ikiye keseceğim. Bu şekilde bir pizza dilimleyici işinizi kolaylaştıracaktır. Çünkü milföy hamuru biliyorsunuz çok kolay yapışıyor. Göz kararı bir şekilde ortadan ikiye ayırdım. Şimdi bir tarafına Nutella süreceğim. Ben bu Nutella'yı mikrodalgada birazcık ısıttım ama biraz da soğumasını bekledim. Çünkü milföy hamuru böyle sıcaklığı aldığı anda yapış yapış oluyor. Onu engellemek için hemen ilk sıcağıyla koymuyoruz. Bir tarafına Nutella'yı döküyorum. Nutella'yı eşit bir şekilde yaydım. Üzerine ben fındık parçaları ekleyeceğim. Siz keyfinize göre eklemeyebilirsiniz. Daha çok daha az ekleyebilirsiniz. Herhangi başka bir kuru yemiş ekleyebilirsiniz. Ben fındığı çok yakıştırdığım için fındık ekliyorum. Bu kadar yeterli bana göre. Üzerine diğer boş bıraktığımız parçayı kapayacağım şimdi. Biraz ama dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü hamur çok çabuk kendini salıyor. Şu şekilde kapayacağım ben. Şimdi bu hamurdan şöyle yaklaşık herhalde bir üç santim kalınlığında parçalar kesiyorum. Bu sırada fırınımı hemen yüz yetmiş dereceye fanlı ayarı ayarlıyorum. Isınmasını bekliyorum.
Tepsimi de aldım. Şimdi bu parçaları elimle dolayıp tepsiye aktaracağım. Önce bir tabii şu silikonu kaydıracağım. Şu şekilde alıyorsunuz. Tabii birazcık uzuyor. Şöyle dolayarak hamuru çeviriyoruz. Çok nazik olmanız gerekiyor bu konuda. Aynı bir gül böreği derler. Onun gibi yuvarlayacağız şimdi. Şu altta kalan parçayı da böyle altına yapıştırıp tepsiye koyuyorum. Bu benim özgün tarifim değil açıkçası. Çok sevdiğim bir tanıdığımdan gördüğüm. Yani ilk o kadar beğendim ki fırında pişerken hani böyle gözü kaldı denir ya, öyle bir şey oldu. İlk postamız yandı. Onun ardından ben de denemek istedim, sizlere göstermek istedim. Çünkü gerçekten çok pratik ve çok kolay bir tarif. Ama dediğim gibi milföy hamuru tek birazcık zor çevirmek. Ama eliniz alıştıktan sonra çok lezzetli bir tarif. Tüm dilimlediğim milföyleri bu şekilde sardım. Üstlerine şimdi yumurta sarısı ve badem parçaları dökeceğim. Şöyle hafifçe sürmeniz yeterli olacaktır kızarması için. Bu arada tüm videolarıma baktıysanız tüm yaptığım şeylerin hepsi tavada. Çünkü son iki üç aydır benim fırınım bozuktu. Anca bugün tamir oldu. Onun şerefine de size bu tatlıyı yapmak istedim. Bunu sürdük. Şimdi şöyle üzerlerine badem parçaları atıyorum.
Pişince bunlar da böyle kızardığı için gerçekten çok lezzetli oluyorlar. Tavsiye ederim bu açıdan. Evet, şimdi milföyümüz fırına girmeye hazır. Önemli olan burada fırının yüz yetmiş derecede fanlı altta üstte ayarda olması. Yaklaşık yirmi dakika kontrollü bir şekilde böyle üstleri kızarana kadar pişireceğiz. Şimdi fırına alıyorum. Gördüğünüz gibi artık milföylerimiz pişti. Üzeri kıpkırmızı oldu. Ortalama yirmi dakika sürdü. Şimdi onları servis edeceğim. Ben bu şekilde servis ettim. Siz dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Son videoyu kapatmadan hemen bir tadıyorum. Özellikle şu çikolatalı yerinden almak istiyorum. Gerçekten çıtır çıtır böyle hani Nutella koymamıza rağmen çok da hafif bir tatlı oldu. Hem fiyatı uygun hem yapım aşaması kolay, süresi kısa. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Ki tarifleri deneyen varsa mutlaka alta yorum olarak bıraksın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.